Take me.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Çaylaklar kanalına hoş geldiniz. Ben Çaylaklar kanalından Emin arkadaşlar. Bugün sizlerle çok farklı bir oyunla oynayacağız. Oyunla oynayacağız. Evet. Mantıklı bir cümle kurdum. Arkadaşlar oyunumuz böyle hırsızlık oyunu. Oyun güzel bir oyun. Cidden. Sevdim oyunu arkadaşlar. Tamam geç. Böyle arkadaşlar kilidi milidi açıyor. Böyle kilitleri falan açıyor arkadaşlar. Oyun gerçekten güzel bir oyun. Böyle gidelim bakalım. Gittiğimiz zaman şurada bir şifre veriyor bize. 0820. Evet arkadaşlar. Bu şifreyi buraya yazıyoruz. 0820. Evet. Yazdıktan sonra kapı açılıyor. Oyunun burasını konuşamadım. Burasını çok sevdim arkadaşlar. Evet. Bu oyunun burasını gerçekten bayıldım bu oyunun burasına. Şimdi bu lazerden nasıl kurtulabilirim? Koşarak <laughs> diyecektim ama buradan jeneratörü kapatacağız. Evet, vurma tuşunu öğrendik. Evet, kapattık, lazerden kurtuldum arkadaşlar. Şu anda böyle hemen koş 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 koş. Bayılttık. Ne yapacağım? Evet, hadi hadi adamı ayılmadan hadi hadi hadi. Koş dostum. İşte bu. İşte kazandım arkadaşlar. Süper. Evet, oyunun devamında ne yapabiliriz? Geri mi çıkacağız oraya? Çıkalım bakalım. Oyun gerçekten çok güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Güzel de oyun. Sevdim, hoşuma gitti. Buradan sonra ne yapabiliriz? Oo, paraları aldık. Süper. Arkadaşlar geri yukarı böyle çıkacağım. Böyle çıkacağız. Süper, bekle bir saniye. Evet, çıktık yukarıya. Şöyle. Şöyle, evet gidiyoruz. Merdiven aşağı inelim. Evet, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Vay be, birinci bölümü tamamladık. Sıra geldi ikinci bölüm. Tehlikeli. Tehlikeli. Kameraya yakalanmamamız lazım herhalde. Ben de hani kameraya yakalandım. Şöyle diyor da işte anlamadık. Abi kamera alarm verdi. Allah alarm verdi.
Abi kamera alarm verdi. O yüzden burada sakin davranmam lazım. Adam döveceğim arkasından gidip. Evet, bayılttım adam arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kilidi açamıyorum. Hayır olamaz, kilidi açamıyorum. Evet geçtik. Şifresi ne? Abi bir yerde hata yaptım. Abi bir yerde hata yaptım. Ya bayıl lan. Buradan geçsek. Kamerayı boş ver. Tekrar gelsek burada bir şey mi var? Ne yapacağız ki şimdi? Kamera mamana diyor. Abi çok kötü oldu bu. Öldür onu. Öldürdük. Şimdi ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. En tepeye çıkacağız. Adam gelsin. Adam öldüreceğim. Bayıltacağız yani, öldüreceğiz derken. Adam öldürmüyor ki abi, bayıltıyor resmen ya. O kapının kilidi şu beyaz noktada, şurada arkadaşlar. Şurada işte. Kilidinin şifresi orada yazıyor. Abi niye bayılmadın ya? Ya uf. Abi hapishaneye yakalandık, yenildik, kaybettik. Neyse. Şöyle level up diyelim, baştan başlayalım. Uf. La alarm yakalandık. Aa. Bayıl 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 bayıl. Kaç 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 diyeceğim de nereye kaçıyorsun ya? Nereye kaçıyorsun ya? Abi şu anda ben ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Nereye gideceğiz ki? Sağ sol da gitmiyor. Adam şimdi ayılacak arkadaşlar, o zaman nane yiyeceğiz. Ya abi oradan kilidi açıyormuşuz ya. Hemen adam bayıltmam lazım arkadaşlar. Bayıltıp o kilidi açtıktan sonra her şeyi çözeceğiz. Her şeyi çözeceğiz. Öl lan öl. Hadi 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 lütfen. İşte bu. İşte bu, başardık arkadaşlar. Buradan paralar da çökelim. Süper. Şuradan da paralar varsa çökelim. Var mı? Var. Mıstık fıstık gibi arkadaşlar o. Mis. Paramızı da aldık. Kapının şifresi 050 0550. Arkadaşlar 0550 aklınıza tutun.
Bayılttım. 0550 arkadaşlar. Yapalım. 0550 oldu. Kameralar yakalanmadan geçmemiz lazım. Şöyle süper. Buradan para falan yok. Hemen jeneratörü kapattıktan sonra zaten onlar bizi görmez. O zaman paralar çektikten sonra hemen gidelim. Abi alarm yakalandık. Alarma yakalanmasaydım be gülüm. Şimdi nereye gideceğiz? Başa döneceğiz. Başa döneceğiz. Tehlikeli bir yere gideceğiz arkadaşlar. Buralar. Kamera arkasında döndüğü an hemen uçacağız. Süper. Abi şu anda şu dayı geçsin. Dayının kafasına sopayı vuracağım. Evet. Evet. Süpersin hadi. Ölsen abi. Beni sinirlendiriyorsun ya. Hemen kamera maviye döndü arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet. İşte bu, yakalanmadan geçebildik. Başardık. Başardık evet. İşte bu, işte bu arkadaşlar. İstediğim şeyi başardım. Bu üçüncü levelde yapalım. Buradan çekmeceden bir şey alabilir miyiz? Oo, paralar çıktı çekmecede. Adamın çekmecesinde bile para var abi. Kilidi aç, kilidi aç. Açık kilidi. Burada para çıkabilir. O yüzden paralar almaya dikkat ediyoruz. Hah. Şimdi kamera var. Kamera burada şu anda, kamera. İşte bu, yakalanmadan geçebildik kameradan diyecektim. Asansör beni nereye götürüyor asansör? O aşağı indirdi. Şu anda kamera benim olduğum yere herhalde almıyor, evet. Almıyor arkadaşlar benim olduğum yere kamera. Şu kamera o arkasını döndüğü an hemen uçacağım. İşte gel lan buraya. Öl lan. Arkadaşlar bu bölümde fazla başarılı olabileceğiz mi? Şu anda ben de şaşıyorum. İnanamadım.
Abi. Polis var. Abi polis var. Polisi nasıl geçeceğim anlamadım arkadaşlar. Anlayamadım, anlamadım, anlayamadım. Oh my god. La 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 polis. Lan bağırma lan. Abi o uyanmadan hemen buradan kapı şifresi falan diyor. Oralara geçmemiz lazım. Hemen şöyle. Evet. Hemen şöyle. 0 0 6 10. Neyse arkadaşlar, geçemedik. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben şahsen eğlendim. Siz de eğlenmişsiniz arkadaşlar. Şu alttaki linkten videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.